Merhaba arkadaşlar. En son dersimizde, ders anlatımımızda donma noktası alçalmasını işlemiştik. Bu dersimizde ÖSYM tarzı sorularla devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki olaylardan hangileri donma noktası düşmesiyle ilişkilidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, konu anlatırken değinmiştik. Karlı yollara tuz serpilmesinin nedeni tuzun e, derişimi arttıkça, yani tuzlu su oldukça ne olacaktı? Donma noktası düşerdi. O yüzden biri alıyorum. Arabaların radyatörlerinin antifriz konulmasının nedeni yine aynı şekilde donma noktasını düşürmek için de ikiyi de aldım. Kışın uçakların etilen glikol ve su karışımı ile yıkanmasının nedeni yine aynı şekilde uçağın kanatlarının donmaması, uçağın donmaması için don noktasını düşürmektir. O yüzden bir, iki, üç alıyorum ve cevabımız Edirne oluyor. İkinci soruma geçiyorum. Sodyum klorür katısının belirli bir miktar suda çözülmesi sonucu oluşan çözeltinin bir atmosfer basınç altında ısınması sırasındaki sıcaklık değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Hangisi, buna göre hangisi yanlıştır demiş. İlk önce grafiğimizi bir yorumlayalım mı? Bir atmosfer basınçta sulu çözelti, sulu, su ve tuz. Şimdi A noktası yüz müdür? E, seçeneklerde de var. A noktası yüz değildir arkadaşlar. yüz daha aşağıda bir sıcaklık. Kaynama noktası ne diyorum? Suya tuz ekleyince kaynama noktası yükselir. A'nın o zaman yüzden büyük olması lazım. Şimdi iki bölge var. Sıcaklığın arttığı bölge, sıcaklığın sabit olduğu bölge. Sıcaklığın arttığı bölgede çözeltinin doymamış olduğunu vurgulamıştık. Sıcaklığın sabit kaldığı yerde ise çözeltinin doymuş olduğunu vurgulamıştık. Her iki dur, her iki bölgede de kaynama devam ediyor. Peki o zaman şimdi seçeneklerimize bakalım. T bir anında doymamış çözelti kaynamaya başlar. T bir anında evet doymamış çözelti kaynamaya başlar. A doğru. B'ye bakıyorum. T bir T iki zaman aralığında çözeltinin buhar basıncı artar. Burada bir duruyorum. Sıvımızın kaynaması için bir kural vardı. Sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit olacak. Ben dedim ki T bir T iki anında sıvı kaynıyor. E, T iki de T üç anında da sıvı kaynıyor. O zaman kaynama şartını bozmaması için her iki bölgede de basıncın, sıvımızın buhar basıncının dış basıncı eşit olması lazım. Yani bir atmosfer olması gerekiyor. O yüzden B yanlıştır. Diyeceksiniz ki sıcaklık artıyor. Neden buhar basıncı artmadı? Bunu detaylı bir şekilde anlatmıştık. Sıcaklık doymamış e, çözeltimizin olduğu bölgede sıcaklık artışı anlık olarak derişimi arttırdığı için anlık olarak buhar basıncı tekrardan azalır. E, sıcaklıkta e, o azalmayı tekrardan yükseltir. Bunun nedeni budur. Yani o bölgede buhar basıncı sabit. Bu tür sorularda şuna bakıyorsunuz. Sıvı kaynıyor mu? Sıvı kaynıyorsa sıvının buhar basıncı dış basıncı eşit olmak zorunda. O yüzden B yanlıştır diyorum. Devam ediyorum. C'ye bakalım. T bir T iki zaman aralığında çözeltinin kütlece yüzey derişimi artır, artar. T bir T iki zaman aralığında benim çözeltim doymamış. Doymamış bölgede şöyle bir şey oluyordu. Buharlaşma oldukça, yani su gidiyor, tuz kalıyor. Su gidiyor, tuz kalıyor.
Bu bölgede, doymamış olduğu bölgede derişim zamanla artar arkadaşlar. O yüzden kütlece yüzde derişim artar da diyebilirim. D'ye bakıyorum. B santigrat derece. Doygun sodyum klorür çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığıdır. Evet, B santigrat derece doymuş olan çözeltimin kaynamaya başlama sıcaklığıdır. Doğrudur. A değeri yüz santigrat derecenin üzerindedir. A'nın da yüzden daha büyük bir değer olduğunu söylemiştik. O yüzden cevabımız Bursa'dır diyoruz ve devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz. Aynı koşullarda bulunan yukarıdaki sulu çözeltilerin seçeneklerdeki niceliklerinden hangisi aynı değildir? Şimdi arkadaşlar böyle bir göz gezdiriyorum. Katyon derişimi var, buhar basıncı, iyon derişimleri, kaynamaya başlama sıcaklığı, donmaya başlama sıcaklığı. Şimdi elimdeki çözeltiye baktığım zaman ikisinin de iyonik olduğunu görüyorum. Ne yapıyorduk? İyonik e, çözeltilerde iyon derişimine bakıyordum. Tanecik derişimi dediğimiz zaman iyon derişimine bakıyorsunuz. Moleküler olanlarda direktmen tanecik derişimi molekül derişimiydi. Şimdi kalsiyum nitratta bir kalsiyum gelir, iki tane nitrat gelir, toplamda üç iyon. Ortamdaki iyon derişimi bana lazım. Nasıl buluyordum? sıfır virgül iki ile üçü çarpıyorum. Ortamda sıfır virgül altı molar iyon bulunur. Peki potasyum klorürde bir klor, bir tane bir potasyum, bir klor gelir, iki iyon. iki çarpı sıfır virgül üçten buradan da sıfır virgül altı molar iyon gelir. O zaman bakın bana ne sorulmuş? Aşağıdaki niceliklerden hangisi aynı değildir? Derişimleri aynı olduğu için neler aynı olur? Kaynama noktaları aynı olur. Donma noktaları aynı olur. Yani koligatif özellik, yani derişime bağlı olan özellikler aynı olur. Buhar basınçları aynı olur. Donmaya başlama sıcaklığı aynı. Kaynama noktası aynı. Buhar basıncı aynı. Şimdi diğerlerine geliyorum. Toplam iyon derişimi. Zaten benim bulduğum sıfır virgül altılar toplam iyon derişimi. Bu da aynı. Katyon derişimlerine geldiğim zaman yani katyon artı yüklü olandı. Buradan kalsiyuma bakıyorum. Diğerinde potasyuma bakıyorum. Potasyuma. Şimdi kalsiyum artı iki iyon derişimine baktığım zaman sevgili arkadaşlarım kalsiyum bir tane gelir. Altta bir var. bir ile sıfır virgül ikiyi çarpıyorsunuz sıfır virgül iki molar. Potasyuma baktığım zaman potasyumun altında da bir var. Şöyle sileyim daha rahat bir şekilde görün. Bakın potasyumun altında da bir var. Bu sefer potasyumun altındaki bir ile sıfır virgül üçü çarpıyorsunuz. Bu da sıfır virgül üç molar. Yani katyon derişimlerinin aynı olmadığını gördük. O yüzden cevabımız Adana olur. Dördüncü sorumuz. yedi yüz altmış milimetre cıva basınçta bulunan K, L ve M sulu çözeltilerinin belirtilen derişimlerde donmaya başlama ve kaynamaya başlama sıcaklıkları tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z yerine aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, soruda sorunun kökünde bana verilen bir bilgi yok. Ne var? Bir tablo var. Tablodan yola çıkıp da verilen bilgilerden yola çıkıp ben bilinmeyenleri bulacağım. X, Y ve Z'yi. Şimdi ilk önce elimdeki maddelere bakıyorum. Bunlar iyonik. Ortamdaki tanecik derişimini bulmam lazım. Tanecik derişimi nedir? İyonik maddelerde iyon derişimidir. O zaman ilk önce iyon derişimlerini hesaplıyorum.
Şimdi alüminyum nitrat ortama dört iyon verir. bir alüminyumdan üç tane nitrattan dört de sıfır virgül yirmi beşi çarparım ve bir molal tanecik olduğunu görürüm. Sodyum nitrat ortama iki iyon verir. iki çarpı sıfır virgül beşten bir molal tanecik olduğunu görürüm. Kalsiyum nitrat ortama üç tane iyon verir. bir kalsiyum, iki tane nitrat. üç ile biri çarparım, üç molal tanecik olduğunu görürüm. Ve artık mesela X'i bulurken ben bir molal taneciğin e, kaynama noktası ne kadar yükselttiğini bulabilirim. Nasıl bulacağım? Bakın sodyum nitrat için sayısal bir değer mümkün. Yani ben sodyum nitrattan yola çıkıyorum. Diyorum ki bir molal, bakın kaynama noktası için yazıyorum bunu. Kaynama noktası için bir molal tanecik, maddenin türü hiç önemli değil, derişime bağlı özellik. Suyun yüz olan kaynama noktasına ne kadar yükseltmiş? Bakın sıfır virgül elli iki kadar yükseltmemiş mi? O zaman diyorum ki bir molal tanecik olduğunda kaynama noktası sıfır virgül elli iki santigrat derece yükselir. O zaman X'e bakıyorum. X'teki ortamdaki derişim ne kadar? bir molal. O zaman ben yine burada sıfır virgül elli iki bir artış görüp de kaynama noktasını yüz virgül elli iki santigrat derece bulmaz mıyım? E bulurum tabii ki. O zaman A'yı atıyorum, B'yi atıyorum, C ve D kalır, E'yi de attım. Şimdi geçiyorum Z'ye. Yine kaynama noktasındayım. Bu sefer Z'deki ortamdaki derişim Z için ortamdaki derişim yani kalsiyum nitrat çözeltisindeki derişim üç molal. üç molal tanecik ne kadar yükseltir diyorum. sıfır virgül elli iki ile bu sefer üçü çarpacağım değil mi? E, altı, on beş virgülü iki tane kaydırdım. bir virgül elli altı santigrat derece. bir virgül elli altı, bakın yüzün üzerine bunu ekleyeceksiniz kaynama noktası için. yüzün üzerine ben bir nokta elli altı eklediğim zaman yüz bir nokta elli altı santigrat derece buluyorum. Yazıyorum yüz bir nokta elli altı santigrat derece. Yine şöyle bir eleyelim. Cevabımız çıktı aslında. Cevap Ceyhan. Ama Y'yi de bulalım. Y'yi de nasıl bulduğumuzu size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu sefer geliyorum donmaya başlama sıcaklığına. Donmaya başlama sıcaklığı için Y'yi bulmak için ben bu sefer yine burada az önce bulduğum derişime bakarım. bir molal. Donma noktası ne kadar düşürmüş bakarım. Suyun sıfır olan donma noktasını bir nokta seksen altı kadar düşürmüş. bir nokta seksen altı santigrat derece. Donma noktası için diyorum. bir molal bir nokta seksen altı santigrat derece düşürürse, e benim elimdeki Y'nin derişimine bakıyorum. Ortamdaki toplam derişim yine bir molal. O zaman Y'nin donma noktası da yine aynı şekilde bir nokta seksen altı düşecek. Elimizdeki su olduğu için donma noktasını bulurken suyun donma noktasından burada bulduğumuz düşmeyi çıkartıyorsunuz. bir nokta seksen altıyı çıkarttım. Eksi bir nokta seksen altı santigrat derece olarak buluyorum.
Ve cevabımızı C olarak garantilemiş oluyoruz. Ve geçiyoruz diğer bir sorumuza, beşinci soru. bir kilogram suda bir mol şeker çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı eksi bir nokta seksen altı santigrat dereceymiş. Buna göre aynı koşullarda bize bilgiler verilmiş. Doğru olanlar doğru D ile, yanlış olanlar Y harfiyle işaretlenirse hangisi elde edilir diye bize soruyor. Bakalım. Şimdi elimdeki maddenin derişimi benim için önemli. Kilogram ve mol olduğu zaman molalite aklıma geliyor. O zaman molalitesi bir mol şeker çözülmüş aldım. bir kilogram suda çözülmüş aldım. bir molal madde var elimde. Şeker moleküler çözündüğü için bir molal tanecik diyebiliyorum. Tanecik miktarı olarak moleküllerde molekül derişimini alıyorum. Ve donmaya başlama sıcaklığı bir nokta seksen altı santigrat derece düşmüş bakın. Aynı koşullarda, aynı ortamdalar. O zaman aynı işlemi yapabilirim. Şimdi birinci bilgiye bakıyorum. yüz gram suda sıfır virgül üç mol şeker çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı eksi beş nokta elli sekiz santigrat derece olur. Peki ilk önce molalitesine bakalım. Şeker yine aynı şekilde zaten moleküler çözünüyor. Aynı madde. Molalite eşittir sıfır virgül üçe aldım. Kilograma böl-, bölüyorum. sıfır virgül bire böldüm. üç molal tanecik. O zaman ne diyorduk? E, bu ortamdaki tanecik miktarıyla donma noktası düşmesi doğru orantılıydı. bir molal bir nokta seksen altı düşürüyorsa üç molal ne kadar düşürür diyorum. üç de bir nokta seksen altıyı çarpıyoruz. Evet, çarpalım. on sekiz, yirmi dört, yirmi beş, üç, beş. Evet. beş nokta elli sekiz düşecek. E, su şimdi sıfırda donuyor zaten. O zaman ya da şöyle aynı ortamda oldukları için düşme olarak bunu alabilirim. Aynı or-, aynı koşuldalar. bir nokta seksen altı bir molal düşürse üç molalde beş nokta elli sekiz düşürür ve bu doğrudur diyorum. İkinci bilgimize geçiyoruz. beş yüz gram suda bir mol sodyum klorür katısının çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklık, sıcaklığı noktası eksi bir nokta seksen altı santigrat derece olur diyor. Şimdi yine aynı şekilde sodyum klorürün, e, ben molalitesini buluyorum. Molalite diyorum eşittir bir mol elimde madde var. sıfır virgül beşe bölüyorum. Ben sodyum klorürü iki molal olarak buluyorum. Ama bana ortamdaki iyonik olduğu için iyon derişimi lazım. iki iyon geldiği için iki ile iki çarpıyorum. dört molal iyon olduğunu görüyorum ortamda. Şimdi peki dört molal iyonun donma noktası bir nokta seksen altı olur mu? Olmaz tabii ki. Bakın bir nokta seksen altı eksi bir nokta seksen altı olması için ortamda bir molal tanecik olması lazım. O yüzden bu yanlış. Bizim elimizde dört molal var. Yani bir nokta seksen altının dört katı kadar düşmesi gerekiyor. Şimdi üçüncü bilgiye bakalım. iki yüz elli gram suda, iki yüz elli gram suda sıfır virgül yirmi beş mol sodyum nitrat katısının çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığını bize vermiş. Molalitesine bakalım. sıfır virgül yirmi beşi alırım.
iki yüz elliyi bine bölersem sıfır virgül yirmi beş kilogram yaptı. Böldüm. bir molal sodyum nitrat çıktı. Peki ortamda kaç iyon veriyor? iki. Ortamdaki toplam iyon derişimim benim iki molal iyondur. Ve donma noktası bir nokta seksen altının iki katı kadar düşer. bir molal diyorum. bir nokta seksen altı santigrat derece düşürüyorsa, e, elimdeki iki molal ne kadar düşür dediğim zaman üç nokta yetmiş iki santigrat derece bulurum ve donmaya başlama sıcaklığında eksi üç nokta yetmiş iki santigrat derece olarak alırım. Doğrudur diyorum. Doğru, yanlış, doğru. Yani cevabım Ceyhan olur sevgili arkadaşlarım. Bu da beşinci sorumuzdu. Devam ediyoruz altıncı sorumuzla. iki bin yirmi A Y T sorusu. Kalsiyum klorürün beş yüz gram su kullanarak hazırlanan sulu çözeltisinin donmaya başladığı sıcaklık saf suyun donma noktasına göre beş nokta elli sekiz santigrat derece daha düşüktür. Buna göre kalsiyum klorür sulu çözeltisinde kaç mol kalsiyum artı iki iyonu bulunur? Şimdi sevgili arkadaşlarım bana soruda K D de verilmiş. Yani donma noktası alçalma sabiti. Demek ki kullanacağız. Ve kalsiyum klorürün suda tamamen iyonlarına ayrışarak çözündüğü de vurgulanmış. Şimdi diyorum ki delta T D eşittir K D çarpı molarite çarpı iyon sayısı. Yani tanecik sayısı. İyon sayısı derken iyoniklerde iyon miktarını alıyorum. Şimdi nasıl yapıyorum? Saf suyun donma noktasına göre beş nokta elli sekiz santigrat derece daha düşük olduğunu söylüyor ya. Burası az önce söylediğim gibi delta T D'dir. beş nokta elli sekiz yazıyorum buraya. Eşittir diyorum. K D'miz bir nokta seksen altı. Molariteyi bilmiyorum. Bulacağım. Çarpı elimdeki tanecik sayısı ne kadar? E, kalsiyum klorür ortama üç tane iyon veriyor. üç ile çarpıyorum. Ve ben buradan ilk önce molariteyi buluyorum. İsterseniz şöyle de yapabiliriz. Molarite değeri açabilirsiniz. bir nokta seksen altı. Molariteyi açıyorum. Benden istenen mol sayısı kalsiyum klorür mol sayısı. Ee, benden kalsiyum istenmiş. Önce kalsiyum klorürü bulacağım. Su miktarım sıfır virgül beş kilogram çarpı üç. Burası da beş nokta elli sekiz. Buradan ben ilk önce kalsiyum klorürün mol sayısını buluyorum. Zaten gördüğünüz gibi kalsiyumla eşit olacak. Ve buradan bu güzel işlemi yapıyorum. bir nokta seksen altıya böldüğümde burası üç çıkar. Sonra üçler de birbirine götürür ve n değerini bulurum. Bakın n değerini ne olarak buluyorum? sıfır virgül beş mol olarak buluyorum. Ne buldum ben şu anda? Kalsiyum klorür mol sayısı. Benden istenen şey ne? Ortamdaki kalsiyum miktarı. Kalsiyum klorürün parçaladığımız zaman kalsiyum ve iki tane Cl olarak bakın burası sıfır virgül beş mol ise kalsiyum da sıfır virgül beş moldür diyorum. Cevabım Bursa olur. Yedinci sorumuz. Aşağıdaki grafikte aynı ortamda bulunan glikoz, sodyum nitrat ve alüminyum klorür çözeltilerinin molal derişimlerine bağlı donmaya başlama sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre aynı ortamdaki sıfır virgül bir mol kalsiyum klorür katısının beş yüz gram suda çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Şimdi arkadaşlar Grafikte bu tür sorular çözmüştük. Herhangi bir tane bilgiye ulaşsanız yeter. Çünkü zaten e, ne olacaktır? Hepsi, bütün bilgiler birbirini doğruluyor. Yine bakalım. Şöyle hepsini kesecek gibi bir değer alıyorum. Molarite. Hepsinden ben sıfır virgül bir molar aldığımı düşünüyorum. Şimdi alıyorum. Hepsinden sıfır virgül bir molar alıyorum. Şimdi sıfır virgül bir molar, sıfır virgül bir molar glikoz C altı H on iki O altı. Donma noktasını A kadar düşürmüş. Gördünüz mü? A santigrat derece düşürüyormuş. Zaten ortamdaki etkin olan tanecik sıfır virgül bir molar. Peki ben sıfır virgül bir molar sodyum nitrat aldığım zaman ne olur? Sodyum nitratta ortamda iki iyon gelir. Yani buradaki derişim ne olur? sıfır virgül iki molar. E, o zaman benim beklediğim şu. sıfır virgül bir A kadar düşürüyorsa sıfır virgül iki de iki A kadar düşürür ki gördüğünüz gibi iki A santigrat derece düşürüyor. Gördüğünüz gibi bütün oradaki verilen grafiklerin hepsi birbirini sağlıyor zaten. Alüminyum klorüre geliyorum. sıfır virgül bir molar A L C L üç. Ortama dört iyon verir, sıfır virgül dört molar tanecik olur. Bakın ne olmuş? dört A santigrat derece düşürüyormuş. Yani bu tür sorularda hepsine birden bakmanıza gerek yok. Bir tanesi, az zamanınız varsa bir tanesine bakın, devam edebilirsiniz. Şimdi geliyorum soruma. üç tane verilen grafiğe baktığımda üçü de birbirini doğruladı. Şimdi soruma geliyorum. Yani ben şu bilgiyi kullanacağım. sıfır virgül bir molar tanecik donma noktasını A kadar düşürüyor. Benim kullanacağım bilgi burası. Aynı ortamdaki sıfır virgül bir mol kalsiyum klorür katısının beş yüz gram suda çözülmesiyle oluşan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı. Önce molalitesini buluyorum. sıfır virgül bir bölü sıfır virgül beş yaptığımda bir bölü beşten sıfır virgül iki molal kalsiyum klorür çözeltimin, yani çö-, kalsiyum klorür çözünürlüğünü buluyorum. Peki ortamdaki iyon miktarı benim için önemli. İyonun molalitesi ise sıfır virgül iki çarpı üçten sıfır virgül altı molar iyon yapar. Şimdi arkadaşlar sıfır virgül altı molalin yaptığı düşmeyi bulmam lazım. E, sıfır virgül bir A kadar yapıyorsa düşmeyi şöyle yapalım. Farklı bir renge geçiyorum. sıfır virgül biri diyorum A kadar düşürüyorsa sıfır virgül altısı ne kadar düşürür diyorum. E tabii ki ne olur? altı A kadar düşürür. Bu neydi? Aynı ortamda, e, çözeltiler, e, suda çözülmüş çözeltiydi bunlar değil mi? O zaman eksi altı A olmaz mı? Olur tabii ki, cevabım Ceyhan olur. Ve devam ediyorum bir diğer sorumla ve son sorumuz. Deniz seviyesinde kaynama noktası yükselmesi sıfır virgül altı santigrat derece olan kalsiyum nitrat çözeltisinin donmaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Deniz seviyesinde kaynamaya başlama sıcaklığı bize verilmiş. Ee, ama çözelti molalitesini bilmiyorum. İlk önce onu buluyorum. Sonra donma noktasına geçiş yapıyorum. Delta T K eşittir K K çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. K K değerim sıfır virgül beş. Molaliteyi bilmiyorum.
Ortamdaki ortama verdiği tanecik sayısı, yani iyon sayısı burada iki artı birden üç. Delta T K ne kadar? Kaynama noktası yükselmesi sıfır virgül altı. O zaman şöyle yapıyorum. üçe böldüm. sıfır virgül iki oldu. Molarite buradan sıfır virgül iki bölü sıfır virgül beş yani sıfır virgül dört molal çıktı. Şimdi ben molaritesini buldum. Şimdi devam ediyorum. Sorunun ikinci kısımdayım. Çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı isteniyor. Delta T D eşittir K D çarpı molarite çarpı tanecik sayısı. K D bir nokta sekiz. Molarite sıfır virgül dört. Ortamdaki iyon miktarı ise üç. Donma noktası düşmesini iki nokta on altı santigrat derece buldum. O zaman diyorum ki cevabımız da sulu çözelti olduğu için sıfırdan çıkarttığımda eksi iki nokta on altı santigrat derece olur diyorum. Ve bu şekilde dersimizi bitiriyoruz. Bundan sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.